Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah nasip ederse siyer dersimize devam edeceğiz. Geçen hafta hatırlayacağınız üzere Peygamber aleyhisselam dünyaya gelmeden evvel dünyada yaşanan önemli gelişmelerden bahsetmiştim. Özellikle Peygamber Efendimiz dünyaya gelmeden evvel dedesi Abdülmuttalib'in Zemzem kuyusunu bulması hadisesi, yine babası Abdullah'ın kurban edilmesi, bir de en önemli vaka ki fil vakası, Kur'an-ı Kerim'e konu olmuş fil vakasından bahsetmiştik. Bunlara irhasat deniliyordu. Yani peygamberlikten önce e, harikulade olaylar peygamberlerden sadır olursa buna irhasat deniliyordu. Nübüvvetten sonra, yani peygamberlikten sonra kendisi de harikulade olaylar sergilenirse buna mucize deniliyordu. E, müminlerde var olan harikulade olaylarda ise keramet, kafirlerde var olan harikulade olaylara ise istidraç deniliyordu. Dolayısıyla bu ifadeler önemli. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz dünyaya gelmeden evvel bu olaylardan, harikulade olan bu olayların ismine de irhasat deniliyor. Bu noktada bilgi de aktarmış olalım. Şimdi kıymetli gençler, bu haftaki konumuzun ünvanı Resulullah Aleyhisselam'ın doğumuyla peygamberliği arasında var olan dönemdeki özellikle gelişen olaylar. Bunlardan bahsedeceğim. Bunların en önemlisi ki Peygamber Aleyhisselam'ın dünyasına, dünyaya gelmesine vesile olan e, Abdülmuttalib'in oğlu olan Abdullah'ın Vehb'in kızı olan Amine ile evlenme durumu. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın babası kurban olmaktan kurtulduktan sonra ki dedesi Abdülmuttalib'in en sevdiği çocuklarından biriydi Abdullah. Bununla beraber Mekke'nin en soylu kadını olan Amine ile evlendirmek istedi ve bu evliliği ki kendi evinde gerçekleştirme suretiyle güzel bir evlilik yaptı.
Tabi babası Abdullah, özellikle annesi Amine Muhammed'e hamile olduktan kısa bir zaman sonra babası Şam'a bir ticaret için gitmişti. Yaşı on sekizdi daha. Medine'ye dönerken hastalandı ve vefat etti. Dolayısıyla orada dayılarının bulunmuş olduğu yere de defnedildi. Peygamber Efendimizin babası daha e, anne karnındayken, hamileyken e, arkadaşlar yetim kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yetim kaldı ama arkasından tertemiz bir cenin bıraktı. Dolayısıyla e, bu şekilde Peygamber Aleyhisselam dünyaya gelmeden evvel e, daha dünyadayken bu yetimliği yaşayacaktı arkadaşlar. Tabi sanki kader e, şunu söylüyordu. Artık senin görevin bitti, babalık görevi, o cenini getirmen gerekiyordu. Artık bunun terbiyesi, yetişmesi, ilahi tabiri caizse mesajın yayılması noktasında bütün e, terbiyeyi Cenab-ı Allah üstlendi. Bütün terbiyeyi Cenab-ı Allah üstlendi. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı aslında gelişmeler e, bu süreçle başlamıyor. Resulullah Aleyhisselam'la alakalı gelişmelerin e, sorunca sahabe-i kiram, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben atam İbrahim'in duası, İsa'nın müjdesiyim. Annem karnında Şam saraylarını aydınlatan bir nurun çıktığını gördü diyor. Peki buna neye dayanarak söylüyor? Kur'an-ı Kerim'de atam İbrahim'in duasından kasıt biliyorsunuz Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ettiğinde şöyle bir duada bulunmuştu ve demişti ki ey Rabbimiz onların içerisinden, yani İsmailoğullarından e, senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten bir peygamber e, dünyaya gönder. Şüphesiz ki sen hem yücesin hem hikmet sahibisin diye İbrahim Aleyhisselam'ın duasından kasıt bu ayette ifade ediliyor. Bakara suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet-i kerime. Peki İsa Aleyhisselam'ın müjdesinden kasıt nedir ki bu da özellikle Saf suresi altıncı ayet-i kerimede Cenab-ı Allah diyor ki Meryem oğlu İsa dedi ki ey İsrailoğulları, ben Allah'ın sizden, size benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulayıcı, benden sonra gelecek olan adı Ahmet olan peygamberi müjdeliyorum diyor. Benden sonra gelecek adı Ahmet olan peygamberi müjdeliyorum diyor İsa Aleyhisselam. Aslında İncil'in bir ismi de e, müjdedir. Peygamber Aleyhisselam'ı müjdelemektedir. Bugün peygamberin kendilerinden çıkmadığından dolayı inkar ettiklerine bakmayın siz. Aslında İsa Aleyhisselam da müjdesiydi. Peki annesinin karnından bir nur çıkmasından kasıt neydi ki o da e, Amine e, Peygamber Efendimizin annesi e, doğumdan önce özellikle e, karnından bir ışık süzmesinin çıktığını ve bütün Şam saraylarını, bütün dünyayı aydınlattığını söylüyor. Gerçekten öyle değil mi? Cenab-ı Allah sıracen munira diyor. Biz seni nur saçan bir kandil olarak gönderdik. Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur. Allah insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkarır. Kim ne yaptı bunu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la yaptı bunu arkadaşlar.
Evet, şimdi onun şerefli doğumu ve büyümesi kıymetli kardeşlerim. Peygamber Aleyhisselam tabi doğduğu yıl ihtilaflı olmakla beraber arkadaşlar Fil vakasının olmuş olduğu yıl içerisinde miladi beş yüz yetmiş Rebiül Evvel ayının on ikinci pazartesi günü dünyaya geldi. Yani o gün güneşin en mesut günüydü. O gün günlerin en mesut günüydü. Muhammed Aleyhisselam dünyaya gelecekti. Rivayetlere göre dediğim gibi Amine rüyasında vücudundan bir ışık çıkıp her tarafı aydınlattığını, hatta Suriye'nin muhteşem saraylarını dahi aydınlattığını söyler. Böyle bir ifadede bulunur. Tabi doğumuna mütakip yedinci günü e, dedesi Abdülmuttalip hemen akika kurbanı keser ki bu akika kurbanı e, Mekke müşriklerinde de var olan bir şey. İslam geldikten sonra bu tak, bir takım biliyorsunuz örflere izin verdi, devam ettirdi. Bunu dini bir boyut yükleme suretiyle bazılarını da İslam'a aykırı olanları da reddetti. Akika kurbanı kestirdi dedesi, insanları çağırdı, ziyafet verdi. Onlara Peygamber Aleyhisselam doğumuyla beraber tabi yemeğe gelenler sordu, ismini ne katacaksın ey Abdülmuttalip dedi. Abdülmuttalip dedi ki ismini Muhammed katacağım. Tabi bu isim normalde çok tanınan bir isim değil, meşhur bir isim değil. Niçin bunu katacaksın diye sorduklarında Abdülmuttalip diyor ki o gökte ve yerde övülmüş olduğu için diyor. Daha peygamber olduğunu bilmiyor ama Muhammed isminin seçilmiş, gökte ve yerde övülmüş olduğu ifadesini orada arkadaşlar zikretmiş oluyor. Tabi onlar şaşırıyor bu isme ama o isim arkadaşlar koyuluyor. Ebeliğini kim yapıyor? Ki ebeliğini yapan bir şahsiyet var ki o da arkadaşlar babasının cariyesi olan meşhur Habeşistanlı Ümmü Eymen Bereke arkadaşlar yapıyor. Ee, tabii kendisine ilk e, süt emziren e, arkadaşlar kişi de Ebu Leheb'in, kafir olarak ölen Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe yaptırıyor arkadaşlar. E, yani ilk emzirmeyi o gerçekleştiriyor ki bu da Peygamber Aleyhisselam'ın süt annesi olmuş oluyor. Hatta Ebu Leheb kafir olarak ölmesine rağmen yakınlarından birinin rüyasına giriyor. Diyor ki ben hep azap çektim. Ama öyle bir gün geldi ki o gün diyor bana süt emzirdiler. Şu parmağımdan süt, su, su emzirdiler veya süt emzirdiler. O da Muhammed Aleyhisselam'a e, özellikle benim cariyem süt emzirdi, ben de bundan dolayı onu azat ettim diyor. Bir kafirin Peygamber Aleyhisselam'a ikramından dolayı Allah da ona ne yapıyor? Bir takım ikramlarda bulunuyor arkadaşlar. Tabi dedesi Abdülmuttalip, Arapların bir geleneği vardı o dönemde. Doğan çocuğu özellikle daha iyi yetişmesi, daha güzel havada yayla havası alması, Arapçayı fasih olarak öğrenmesi gereken bir yerlere süt anne olarak gönderirdi. Dolayısıyla böyle bir şehir adeti vardı orada. Bununla alakalı da özellikle Sad bin Bekiroğulları genelde yayladan gelirlerdi Mekke'ye. Orada yeni doğan çocuklara süt annelik yapmak isterlerdi para karşılığında. İşte orada var olan Ki o dönemde bir kuraklık vardı, bir kıtlık vardı. Halk sıkıntıdan dolayı çocuklarını süt anneye vermiyorlardı. E, maddi sorun da yaşanınca ki Resulullah Aleyhisselam da bir yetimdi zaten. Çok arkasında olanların da maddi bir gücü yoktu. Kimse almak istemiyordu Peygamber Aleyhisselam'ı. Buna rağmen ama e, en son Halime, e, Peygamber Aleyhisselam süt annesi olan Halime eşine diyor ki bu genci alalım diyor. Belki Allah bize bereket verir diyor. Gerçekten e, çok cüzi bir fiyata olmak kaydıyla dahi Muhammed Aleyhisselam arkadaşlar alıyorlar ve öyle alıyorlar ki arkadaşlar kendilerinin ifadesi, kendi affedersiniz arkadaşlar bir tane çocuğuna dahi sütü yetmezken ikisine hem Muhammed Aleyhisselam'a hem diğerine yetecek derece bollaşması, o develerinin veya altında var olan bineklerinin zayıf cılız olmasına rağmen kıymetli kardeşlerim daha canlı olması, evlerine, işlerine, hatta orada var olan ziraatına bir bereket gelmesi herkes tarafından bilinen bir durum olmuştu ki Halime bunu ifade noktasında da eşine söylemişti. Bu çocuğu aldıktan sonra ayrı bir bereket geldi şehrimize demişti. Tabi e, Müslim'de geçen e, bir rivayette biliyorsunuz e, iki yıl sonra orada kalıyor. Sad bin Bekiroğulları'nda Halime'nin yanında kalıyor. Orada Şakku Sadır olayı gerçekleşiyor ki Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Cenab-ı Allah biz senin göğsünü yarmadık mı, yükünü almadık mı ayetini Enes'ten gelen rivayette, Müslim'de geçen hadiste çocuklarla oynadığı bir sıra, sırada Peygamber Efendimiz anlatıyor bunu. Ben çocuklarla oynadığım bir sırada Cebrail Aleyhisselam geldi, beni bayılttı, göğsümdeki kalbimi yardı, kalbimdeki var olan siyah parçayı aldı. Bu şeytanın sende olan nasibidir dedi. Sonra altın bir leğen içerisinde zemzem suyu, su, suyuyla yıkadı. Daha sonra oraya kattırdı. Sonra oraya dikti. Teşbihat olmasın, cerrahi bir operasyon gerçekleştiriyor ki Enes diyor ki ben daha sonra Peygamber Aleyhisselam'ın o göğsünde var olan o işareti, yani o e, izi, ameliyat izini gördüm diyor. Bu da önemli bir gelişme ki Kur'an-ı Kerim'de zaten bu ifade ediyor. Tabi Peygamber Aleyhisselam bu Şakku Sadır olayı gerçekleştiğinde gençler, çocuklar koşuyor. Annesi Halime'ye diyor ki anne işte Muhammed öldü, Muhammed öldü diye. Tabi Halime de eşi de koşuyor. Muhammed Aleyhisselam yerde yatıyor. Böyle bir yüzü rengi solmuş. Hemen başına bir bela geleceğinden dolayı geliyorlar. Annesi Amine'ye teslim ediyorlar. Diyorlar ki biz korkuyoruz, bu çocuğu sana teslim edelim deyip Muhammed Aleyhisselam'ı annesine götürme kararı alıyorlar. Tabi Resulullah Aleyhisselam o zaman dilimde yaşı daha altı. altı yaşlarına geliyor. Tabi annesi ölmüş olan babası olan Abdullah'ı ziyaret etmek için kabir olarak özellikle Medine'ye e, Adi bin Neccaroğullarını ziyaret etmeye gidiyor. Hem Peygamber Efendimiz'e götürüyor. Orada babasının mezarlığını gösteriyor. E, orada akrabalarıyla buluşuyorlar. Dayıları, dayıların çocuklarıyla buluşuyorlar. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Necranoğullarında çocuklarla oyun oynamış daha altı yaşında. Orada yüzmeyi öğrenmiş, orada havuza girmeyi öğrenmiş. E, orada bir takım e, çocuklarla e, yetenekler elde etmişti.
Ee, özellikle dayıların yanında böyle bir yetenekler öğrenmişti. Tabi dönüşte annesiyle beraber geri dönerken Medine'ye yüz doksan kilometre uzaklıkta olan Ebva denilen bir bölgeye geldiğinde annesini de ölüm yakaladı, Amine'yi de ölüm yakaladı ve Peygamber aleyhisselam hem yetim hem öksüz kaldı. Tabi Amine e, vefat ediyor. Vefatından önce şöyle bir e, söz söylüyor. Diyor ki her yaşayan ölür, her, es- her yeni eskir, her büyüyen fani olur. Ben de öleceğim ama daima anılacağım. Çünkü ardımdan senin gibi hayırlı bir hatıra bırakıyorum diyordu. Her yaşayan ölür, her yeni eskir, her canlı fani olur. Ben de öleceğim ama arkamdan anılacağım çünkü senin gibi bir hatıra bırakıyorum diyerek son sözlerini vererek vefat ediyor. Kaderin dili adeta şunu söylüyordu. Ey Muhammed, artık annen dahi seni terbiye etmeyecek. Senin terbiyeni tamamıyla Rabbin yapacak. Hani Resulullah Aleyhisselam diyordu ya, beni Rabbim terbiye etti, terbiyemi ne güzel kıldı diyor. Beni Rabbim terbiye etti, terbiyemi ne güzel kıldı diyor. Tabi bundan sonra bakımını kim yapacaktı? Ümmü Eymen yapacaktı ki gerçekten Peygamber Aleyhisselam'a annesinden sonra anne olan bir şahsiyet. Geçimiyle Abdülmuttalip ilgileniyordu dedesi. Dedesi kendi çocuklarından daha çok seviyordu Abdülmuttalip'i. Tabi Abdülmuttalip e, bu şekilde şefkat gösterirken ki başkanlık ettiği toplantılarda hep onu yanında götürürdü. Minderi vardı. Peygamber Aleyhisselam'dan başka kimse oturamazdı o minbere. Onu almaya çalışanlara çocuğuma karışmayın derdi. Oğlumu rahat bırakın derdi. Onun şanı yüce olacak derdi Abdülmuttalip. Tabi Abdülmuttalip dedesi de vefat edince ki Peygamber Aleyhisselam o saatte, o zaman da sekiz yaşına gelmiş. Dedesi Abdülmuttalip'i de kaybetmiş. Tabi bakımını bundan sonra arkadaşlar babasının öz kardeşi olan Ebu Talip üstlenecek. Babası Abdullah'ın öz kardeşi Ebu Talip üstlendi. Kendisi de çok merhametli biriydi Ebu Talip ama fakirdi, mal varlığı azdı. Bundan dolayı Peygamber Aleyhisselam çobanlık yapma suretiyle amcasına destek olmaya çalışıyordu. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir hadisi de var. Ee, özellikle e, Tirmizi'de geçen bir hadisi var. Allah diyor herhangi bir peygamber göndermeye dursun ki mutlaka onlar koyun gütmüşlerdir dedi. Ben de özellikle diyor Mekke halkının birkaç kuruş karşılığında koyun güttüm diyor. Yani her peygamber çobanlık yapmıştır diyor Tirmizi'de geçer. Tabi insan çobanlıkta bir takım e, hünerler elde eder. Ne olur bu hünerler? Özellikle çobanlıkta neler öğrendi Peygamber Aleyhisselam? Hilm ve müsamahakarlığı, yine toparlamak ve birleştirmek. Çünkü bir koyunu güden bir devleti de güdebilecek bir konuma geldi. Üçüncüsü sabır ve sebatı öğrendi Peygamber Efendimiz. Neden? Çünkü o çocuk koyunların başında durup onların yemesini beklemek bir sabır işiydi. Kainatı tefekkür etme yeteneği arttı, hilim yeteneği, cesur oldu. Çünkü koyunları koruması gerekiyordu kurtlardan. Böyle bir cesareti, birçok şeyi koyun çobanlığı yaparken öğrendi. Tabii Peygamber Aleyhisselam büyüyordu.
Ebu Talip amcası onu Şam'a ticaret için e, gitme noktasında bir gün yanına aldı. Peygamber Efendimizin ısrarı üzerine. E, tabii onu kırmadı, götürdü. dokuz yaşındaydı o sıra Peygamber Aleyhisselam. Bir gün işte Suriye'ye kafile giderken Busra denilen bir yere geldiler ki burada bir manastır vardı. Bu manastırın başında bir rahip vardı. Rahip Bahira denilen arkadaşlar bir şahsiyet vardı. Gelen kervanlara yemek verirdi, ilgilenirdi, su dağıtırdı. Böyle bir hüneri vardı Rahip Bahira'nın. Tabi Peygamber Aleyhisselam'ın gelen kervan üzerinden işte bulutların orayı takip ettiğini, oradan o tarihte böyle bir peygamberin gelme e, girişimini kendi İncil kitaplarında, tahrif, tahrif edilmemiş kitaplarında biliyordu ve Peygamber Aleyhisselam'ı buldu. Onda peygamberlik işaretlerine şahit oldu. Hemen Abdül, Ebu Talib'i çağırdı. Dedi ki bunu hemen yurduna gönder. Onu öldürebilirler dedi. Kim öldürür ki benim yeğenimi dediğinde Yahudiler öldürebilir dedi. Bugün de Yahudiler öldürüyor, görüyorsunuz Kudüs'te. Peygamberlerini öldürdüler, katlettiler. İnsanları katlediyorlar. Kıyamet gününe kadar zillet ve meskenet damgası yediler. O günde Muhammed Aleyhisselam'ı çocukken dahi öldürebilecek bir e, caniliğe sahip olan kişiler de aynı ahlakı, aynı karakteri devam ettiriyordu. Hemen Ebu Talip e, Muhammed Aleyhisselam dokuz yaşında hemen arkadaşlar Mekke'ye göndermek durumunda kaldı. Tabi bazı e, kişiler arkadaşlar bu olayı öyle büyüttü ki, öyle büyüttü ki Peygamber Aleyhisselam'a gelen vahyi haşa e, Rahip Bahira kitabı verdi, Kur'an-ı Kerim böyle cahilce, böyle dokuz yaşında göya bütün kainata hükmedecek bu bilgileri e, birkaç saat içerisinde Rahip Bahira'dan öğrendi diyecek bir açık bulup bu şekilde arkadaşlar e, iftira atanlar da oldu ki e, bunlarla da en azından bilginiz olmuş olsun arkadaşlar. Bu rivayet zaten zayıf bir rivayet. Evet, bir başlık ile Yüce Allah'ın peygamberin gençliğinde cahiliye döneminin pisliklerinden koruma olayı var. Biliyorsunuz peygamberler peygamberlikten önce dahi neydi arkadaşlar? Şirk koşmazdı, ahlaki bir problem içerisine düşmezlerdi. Cenab-ı Allah onları peygamberlik, iman ve kitap olmamasına rağmen böyle bir şeyin içerisine katmazdı. Ee, Ahmet bin Hanbel'de geçen bir rivayet var. Hazreti Hatice annemiz anlatıyor. Hazreti Hatice'ye diyor ki Peygamber Efendimiz, ey Hatice diyor, Allah'a yemin olsun ki ben hiçbir zaman Lat, Menat, Uzza'ya ibadet etmedim diyor. Biliyorsunuz bunlar müşriklerin putlarıydı arkadaşlar. Yine ben hiçbir zaman diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dikili taşlar adına bir şey yemedim dedi. Yani onlar adına kesilen hayvanlardan, putlar adına kesilen hayvanların etlerinden yemedim diyor. Beyhaki'de geçen bir rivayette ise Hazreti Ali'ye dayanan bir rivayet var. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki cahiliye döneminde diğer insanların yaptığı gibi kötü işlerden sadece iki tanesine meylettim, Allah beni korudu diyor.
Bunlardan bir tanesi gece hayatını merak ettim, çobandım diyor. Arkadaşıma dedim ki şu koyunlara bak, ben gece alemini merak ediyorum dedim. Gittim, böyle sesler geliyor, müzikler geliyor. Sordum bu nedir? İşte falan yerde bir düğün vardı, bir eğlencedir diyor. Tam oraya doğru giderken, sese doğru giderken uykum geldi. Gözümü bir açtım, sabah olmuş, güneş ışınları beni uyandırmış. Ertesi gün yine koyunları arkadaşıma verdim. Tekrardan bu girişimde vurdum. Tekrardan uyudum. Tabi bilmiyor onun Allah tarafından korunduğunu. Bir daha meyil etmedim diyor. İkincisi o dönemde Peygamber Aleyhisselam döneminde akrabaları Büvane denilen büyük bir putları vardı. Akrabaları Ebu Talip olsun, akrabaları işte halaları hep bu putlara giderlerdi. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da götürmek istediler. Peygamber Aleyhisselam gitmek istemiyordu. Ee, zorlayınca diyor dışarı çıktım diyor, karşıma öyle bir yaratık çıktı ki diyor, hemen korkarak içeri koştum dedi. Hemen halalarım dedi ki sana bir şey oluyor, hemen evde bıraktılar. Beni Allah oraya götürtmedi o puthaneye diyerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar ne yaptı? Bu şekilde korundu. Yine e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kabe inşası Cabir bin Abdullah'tan gelen rivayette e, taşlar taşıyorlardı. Ben de izarımı topladım. O zaman iç çamaşırı yok. Peygamber Aleyhisselam izarını toplayıp taş katıp sırtına alacakken çıplak olması gerekiyordu. Çocuklar çıplaktı. Tam ben izarımı çıkaracağım, üzerine taş katıp sırtıma atacakken bohça gibi hemen bir tane iteledi diyor. Biri beni hiç görmediğim biri beni iteledi. Gözümü açtığımda bayılmıştım. İzarım, izarım, izarım dedim diyor. E, beni çıplak olmamı dahi Allah istemedi. Cebrail'le beni iteledi, bana bir tane yumruk vurdu diyor. Bu şekilde ifadeler Buhari'de ve Müslim'de geçen rivayetler var arkadaşlar. Peygamber Aleyhisselam daha sonra da zaten hiçbir zaman çıplak görülmemiştir. Son olarak peki Peygamber Aleyhisselam'ın doğumundan sekiz dokuz yaşına kadar kaldığı beş tane ev neresiydi? Birincisi annesi Amine'nin eviydi. İkincisi süt annesi Halime'nin eviydi. Üçüncüsü Yesrib'de, Medine'de var olan akrabaların eviydi. Dördüncüsü dedesi Abdülmuttalib'in eviydi. Beşincisi amcası Ebu Talib'in eviydi. sekiz yaşına kadar beş tane evde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Yaşamak durumunda kaldı. Peki bu beş evde Allah ona ne öğretti? Birincisi Peygamber Efendimiz farklı aile yapılarının, farklı insanların içerisinde bir arada yaşama kültürünü öğrendi. Yani farklı kültürde olan insanlarla bir arada yaşama kültürünü öğrendi. Yine Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yetimliğin insana vereceği bazı olumsuz tesirlerini böylece arkadaşlar böyle bir hayat yaşayarak atlattı. Çünkü bir yetimlik var, bir öksüzlük var. Bu evler onu ne yapmış oldu? O yetimliğini yaşatmadan, o acıyı çektirmeden atlatmış oldu. Yine üçüncüsü Efendimizin kendi ayakları üzerinde durmayı öğretti bu. Farklı evlerde olması. Yine Peygamber Efendimiz yaptığı seyahatlerle inanılmaz bir ufuk kazandı. Beşincisi ise Peygamber Efendimiz bu beş ev ortamında üç önemli coğrafya, üç önemli kültürü öğrendi. Birincisi Mekke'de cahiliye kültürünü öğrendi. İkincisi Medine'de şehir kültürünü öğrendi. Üçüncüsü Badiye'de kıymetli kardeşlerim bedevi kültürünü öğrenmiş oldu.
Evet, inşallah bundan sonraki dersimizde bundan sonraki gelişmeleri anlatacağız. Rabbim hakkıyla istifade etmeyi, Efendimiz'i hakkıyla tanımayı, önümüze bir ışık olarak, nur saçan bir kandil olarak koymayı nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfuruke ve etûbü ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.